Neden? Yani midesi, midesine bir zeytin, bir ekmek kurtaracaktı benim çocuğumu.
Biraz aşağı indirin.
Benim çocuklarım susuz dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum aç ölüyor dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum suçsuz yere içeride yattı, hasta oldu, kaldıramadı, kaldıramadı.
Ablacığım kalbi mi durdu en son, ne oldu peki hastanede?
Ay. Kalbi durdu, bir kere çalıştı, bir yirmi dört saati geçirdik. Oh dedim yani yaşayacak. Sonra tekrar durdu, bu sefer canlandıramadılar doktorlar. Neden o kadar doktor benim çocuğumu? O kadar doktorlar ölüyor diriltiyor benim çocuğumu, neden yani yaşattıramadılar?
En son yanına gittiğinde nasıldı peki odasında?
Avukatlar.
Konuştunuz mu?
Ya evet yani böyle ama yani ben yoğun bakımda bakım yapılacak, iyileşecek, odasına dönecek zannettim. Çocuklarım susuz diye bağırdım, kimse duymadı. Aç diye bağırdım, kimse duymadı. Yani bir tane doktor ben bunu hallederim demedi. Yani bir tane doktor ya, bir tane. Yani bu, bu çocuk, bu çocuk neden öldü?
Biraz aşağı indirin, aşağı.
Avukatlar bu sefer bir sözü tuttu ama doktorlar ne söz verdi ne de tuttular. <laughs> Üç tane hasta gezdik biz hastane, üç tane. <laughs> Üç tane büyük hastane gezdirdim ben çocuğumu.
Biz odadayken sonrasında daha da kötü olmadan önce ne konuştunuz en son, ne söyledi sana?
Evet. Ay yani anneciğim gayret edeceğim anne. Tamam senin dediğini yapacağım. Yani artık tedaviyi kabul ediyordu. Yoğun bakımda da kabul ediyordu artık. Yani ikna etmiştim. İnanamıyorum çocuklar, inanamıyorum.
Tam çok fazla.
Buna suçsuz olarak içeride yatması ve kocasının onu terk etmesi çok dokundu çünkü
Kocasıyla görüştü mü ya da konuştu mu? İletişim halinde oldular mı?
kocasıyla e, zaman zaman hani şey iyi manada hiçbir zaman iletişim halinde olmadılar. Sadece işte normal boşanma süreciyle ilgili konuşmak için falan o şekilde yani.
En son o zaman konuştu. En son mesaj atmıştık. Ondan sonra geri döndü mü?
Benim hiçbir mesajıma Faruk cevap vermedi. Ama bir sürü arkadaşlar herkes cevap verdi. Ama yani e, ben aff evet ben affetmiyorum onu asla.
Engelledi hatta, değil mi?
Çünkü yani ona hiçbir şey yapmadım.
Nihal onu karısından ayırmadı. Çocuğun çocuğuna bir şey yapmadı. Nihal onun parasını batırdı. Nihal onu sadece çok sevdi.
Umudunuz var mıydı iyileşeceğine dair mesela?
Tabii annem ya hiç öleceğini hiç düşünmedim çünkü.
Evet.
Ve ben yani doktorlarıma sonsuz güveniyordum, hemşirelerime sonsuz güveniyordum, çocuğuma sonsuz güveniyordum. Benim çocuğum hiç ölümü hak etmedi. Ben şuna üzülüyorum, suçsuz diye çığlık attım, kimse duymadı. Çocuğum ölüyor, bir şey yedirin dedim, kimse duymadı. Bir anne olarak iki senedir çok ağır imtihanlardan geçtim.
Peki son sözleri ne oldu? En son duyduğunuz, sizinle konuştuğu.
Yani ben ona sadece annem ye diyordum. Annem de tamam o da yiyeceğim diyordu. Böyle belli bir şey yoktu. Annem sana dışarıda bir doğum günü yapacağım diyordum. Annem o kadar güzel olacak ki. Yani ben çocuğumun öldüğüne inanamıyorum. Yani <laughs>
Uzun bir süre tedaviyi reddettiği şeklinde çok iddialar çıktı. Tedavi olmak istemedi.
evet, başlarda o şekilde onunla da mücadele ettik ama en son artık kabul etmişti. Annem senin gibi akıllı bir çocuğa hiç ben vasiye olur muyum? Sen çok akıllısın. Benim kızım çok temiz kalpli, çok akıllıydı. Çok iyi kalpliydi.
Peki bir kırgınlığı var mıydı?
<laughs> Hayatım bir suçsuz yere içeride yatması benim çocuğumu bitirdi. Çünkü bak en ufak bir iftira bize neler yapar değil mi benim çocuklarım? Soytarılık dışında benim çocuklarımın hiçbir suçu yok. Hep dedim en başından, en başından. Şimdi tecavüzcü Coşkun'u filmde rol yapıyor diye kimse içeri atıyor mu ya da Nuri Alço'yu. Onlar da Instagram'da soytarılık yapıyordu. Soytarılık hepsi bu. Tamam dedim, kızım açığa çıkacak. Suçsuz yere içeride oldukları için hüngür hüngür sevinçten ağladım. Çünkü belli olacak, er ya da geç çıkacaklar ama bu sefer ben hani neden çocuğuma yardımcı olamadım? Yani avukatlar Allah razı olsun çocuklarımı kurtardı ama doktorlar neden kurtaramadı? Üç tane büyük hastane annem, üç tane büyük hastane.
Evet.
<laughs>
Peki bu cezaevine girmeden önce yeme içme bozukluğu var mıydı daha öncesinde?
Yoktu, yoktu, yoktu. Her şey şok hastası olduğu için içeride. Suçsuz yere neden neden diye çığlık attı yavrum, kimse duymadı. Ben yemiyor dedim. Maddi ihtiyacım yok, manevi olarak biri gelsin, Nihal'e bir kutu süt içirsin, bir kutu yoğurt yedirsin.
En son kahve ve soda içiyordu. O şekilde devam etti.
Evet, hep kahve, soda anne. Kahve, soda, su, kahve, soda, su, marul, lahana haşlaması, brokoli bunları yiyordu.
Ben kuş gibi çığırdım annem, evladıma ben para istemiyorum. Bir peynir yedirin, zeytin yedirin, ekmek yedirin. Ya biz ailecek çok suçsuz yere bir sürü vebal ödedik. Ve ben en sonunda en büyük vebal ödedim. Evladımı kaybettim. Avukatlardan Allah razı olsun, çocuklarımı kurtardılar ama doktorlar kurtaramadı. Bir sürü doktor, hemşire. Koca koca doktorlar, hemşireler çocuğumu kurtaramadılar. Bir boğazına bir şey sokamadılar. Ben inanamıyorum, ben inanamıyorum kuzum.
Umut abla, ba Bahar'ın durumu nasıl peki şu an? Onu göremedik.
Bahar çok kötü durumda. Ben ona dedim bir tane arkadaşına gözüm bunda olacak. İyi değil, iyi değil. Ama ben yani Bahar deli doluyla vuruyor ya, ondan çok korkuyordum ama Nihal'im çok içine attı. Annem sinsice intihar etti, yok etti kendini. Yani bunun bir tek manası var bu. Ben bu dünyayı sevmiyorum anne. Bu dünya kötü anne. Bu dünyada cennete gitmek istiyorum anne.
Küstü aslında.
Cennet çok güzel anne. Ama gitti de ben ne yapacağım anne? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım yani, ben ne yapacağım? Suçsuz yere içeride olmaları benim çocuğumun ikisinin de
Bu kadar yeter arkadaşlar.
Tamam,
ruhlarını
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
bitirirler. Ruhları biterler.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Tekrardan başınız sağ olsun efendim. Allah sabır versin.
Allah rahmet eylesin. Hepinizi seviyorum.
Allah rahmet eylesin.
Her zaman bize çok destek.